Ha bu arada Allah aşkına bu mevzuya girmeden önce başıma bir şey daha geldi. Onu anlatacağım ya. <laughs> Karışmasın çünkü yani. Abi Starbucks'tayım. Ee, girdim. Kendime Iced Americano alacağım. Her zaman içtiğim kahve. Normalde cold brew içmek isterim ama buradaki Starbucks'ta bunları yapmıyorlar. Yani e, cold brew. O yüzden Iced Americano alıyorum. İçeride de bir tane gay bir çocuk var. Tamam mı? Suratına baktığın anda gay olduğunu anlıyorsun zaten. Ha, önemli değil benim için gay olması. Yani bana saygılı yaklaştığı sürece, e, bokunu çıkarmadığı sürece ben de aynı şekilde minvalinde davranırım. E, ama çocuk benimle konuşmaya çalışıyor, iletişim kurmaya çalışıyor. Anladı ya benim yabancı olduğumu. Adını söylüyorsun ya çünkü. Benim adımı söyleyemiyor bu Brezilyalılar. Herhalde kendime bir nickname bulmam gerekecek. Sanırım kendime böyle bir Victor falan diyeceğim. Victor'u söyleyebiliyorlar ama Zafer'i söyleyemiyorlar yani. Böyle değişik değişik algılayamıyor yani adam benim ismimi. Ve sıkıldım Starbucks'ta sürekli ismimi hecelemekten bunlara. Herhalde yani Victor falan diyeceğim bu saatten sonra. Girdim abi. Kahve alacağım. Çocuk benimle konuşmaya çalışıyor. Ne zaman görse benimle konuşmaya çalışıyor. Ee, İngilizcesini geliştirmeye çalışıyor herhalde. Ben de dedim okey yani. Ee, konuşsun ne yapayım. Ondan sonra geldim yine. Kahvemi verdim. Benimle yine konuşmaya çalışıyor. Bir şeyler yapmaya, işte muhabbeti açmaya çalışıyor. Aynı zamanda gay olup olmadığımı anlamaya çalışıyor yani anladım onu. <laughs> Sonra bana böyle e, saçma bir soru sordu. Bir şey sordu böyle. Demi Lovato ile ilgili böyle değişik e, bir şaka anladın mı? Meğersem gaylerin bildiği bir şakaymış. Benim haberim yok yani. Normalde de haberim olmaz. Saçma sapan e, ana akım medya şeylerini, magazin muhabbetlerini zaten siksen takip etmem. Ee, anlattı bir şey. Ben de dedim ki işte benim bunlardan ilgim yok falan filan. E, çocuk da dedi ki işte sen e, sen e, işte heterosun. Böyle hayal kırıklığının orada baktı benim gözümce sen heterosun dedi böyle. Dedim okey. <laughs> e, yani aa, evet. Ondan sonra böyle işte e, ha bu bir gay şakası işte gayler e, anlıyor falan filan bir şeyler. Ondan sonra ben gayim diye de ekledi. Böyle önlüğüne, Starbucks önlüğüne böyle L G B T bayrağı da koymuş şuraya böyle. Böyle gösterdi onu böyle. Özellikle bana gay olduğunu gösterme ihtiyacı hissetti. Ben sormadım amına koyayım yani. Bana ne? Ben zaten senin yüzünü gördüğümde gay olduğunu anlıyorum yani. Ee, bana bunu açık etmene gerek yok. Aa, Zafer'in Portekizcisi Victor zaten. Her neyse.
Eee, <clears throat> böyle böyle muhabbet yaptı. Ben de dedim ki yani e, üniversitede bir sürü gay arkadaşım vardı dedim. Tamam mı? Vardı çünkü yani. Gay olduğunu söyleyince e, ben de ne diyeceğimi bilemedim yani. Bana niye gay olduğunu söylüyorsun ki? Ben ne yapayım senin gay olduğunu öğrenmekle yani. Bu bilgiyi ben ne yapacağım yani? Ne tarafıma sokayım? <laughs> Ben Starbucks'a kahve almaya gelmişim. Sen benim kahvemi yapan bir baristasın. Ben niye senin gay olduğunu öğreniyorum? Bana ne? Bana ne ya? Ben sormadım sana senin kiminle sikişmek istediğini, kime siktirmek istediğini. Bana ne kardeşim? <laughs> Ben sormadım yani ama anlatıyorsun. Sen öyle deyince ben de dedim ki yani benim üniversitede gay arkadaşlarım. Yani ne denir yani buna? Biri size durup durduk yere gay olduğunu söyleyince ne demenizi, ne demesini bekliyorsunuz? Ne diyeyim yani? Dedim ki <laughs> e, benim de gay arkadaşlarım vardı. Sonra bozuldu böyle e, şey demeye başladı, tamam mı? Actually that's homophobic bir şey. Anasını sikeyim, böyle bir tilt oldum. Sonra böyle neden öyle söylediğini anlatmaya başladı. İşte kendince sebepler anlatmaya başladı. Ama İngilizcesi o kadar boktan ki bir sikim anlaşılmıyor zaten. He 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 dedim geçtim yani, dinlemedim bile. Ee, çektim gittim. Ya be amına kodum. Ha, gerçekten çok sinir oldum yani. Bir de bana homofobik diyor amına koyayım ya. Hani bana ne amcık? <laughs> Ben e, Starbucks'a gelmiş kahve almak isteyen bir müşteriyim. Sen de benim kahvemi yapmakla görevli olarak olan bir baristasın. Yani e, siktiğimin Starbucks'ındaki sikik bir barista bana e, bana homofobik diyor. Neden? Çünkü kendisi bana gay olduğunu söyledi diye gay arkadaşları olduğunu söylediğim için bana homofobik diyor. Sikiyim böyle işi ya. <laughs> Saçma sapan bir şey yani. Çektim gittim. Hani gerçekten sinirlendim, böyle bir tilt oldum. Böyle ağzına bir tane çakasım geldi. Bu bu gayler niye böyle ya? Niye böyle yani? Bak benim e, eşcinsel insanları sevmememin sebebi eşcinsel olmaları değil. Böyle olmaları. Böyle değişik, gerizekalı, aptal bir L G B T kültürünü takip eden beyinsiz ucubeler olmaları ya. Ya bana ne kardeşim senin kiminle e, sikişmek isteyip istemediğine. Sen bunu bana niye söylüyorsun? Ben sana bunu sordum mu ya? Ben sana gelip e, ben heteroyum, ben kadınları sikmekten hoşlanıyorum dedim mi? Demedim. <laughs> Demedim yani öyle bir şey. Hani ben hiçbir hetero hatırlamıyorum ki gelip böyle hani biz şu muhabbeti yapıyor muyuz? Merhaba, ben heteroyum, ben kadınlardan hoşlanıyorum. Hayır ya.
Hayır yani biz bunu söylemiyoruz abi. Yani bir insan bütün benliğini, bütün kimliğini hangi cinsle sikişmek istediğinden, hangi cinsle sikişmekten hoşlandığının üzerinde tanımlaması kadar ezikçe bir şey olabilir mi ya? Kimi sikiyorsan sik, bana ne? Niye bununla kendini tanımlama ihtiyacı hissediyorsun? Niye bana bunu anlatma ihtiyacı hissediyorsun? Neden Starbucks'ta kahvesini almaya gelmiş normal bir insanı, müşteriyi böyle saçma şeylerle taciz ediyorsun? Taciz değil midir lan bu yaptığı? Ben sordum mu sana senin gay olup olmadığını? Amına koduğum kahvemi yap. Amcık sinirleniyorum ya. <laughs> Gerçekten delirtti yani beni. Harbiden kızdırıyorlar beni yani bu Brezilyalılar. Sikişiyorum ve bunu bilmeniz gerekiyor gibi bir meme vardı Sünger Baba. Aynen öyle, aynen. Ee, yani götümü siktiriyorum ve bunu bilmeniz gerek. Ya bana ne kardeşim? Bana ne yani? Arka odada, kendi odanda götünü kime siktiriyorsan siktir. Benim umurumda değil. Ben bunu bilmek istemiyorum. Kahvemi yap. Bana gay olduğunu anlatma. Ben sana bunu sormadım. Zaten görüyorum tipinden. Zaten buraya koyduğun L G B T bayrağından görüyorum. Bana niye anlatıyorsun bunu? Anlamıyorum yani. Niye böyle bu elemanlar? Gerçekten anlamıyorum. Niye böyle değişikler ya? Yani işin kötüsü mahalledeki tek Starbucks'ta o yani. Başka Starbucks'a gitmek için anasının amına kadar yürümem lazım. Artık bu saatten sonra bir daha bana böyle saçma sapan ters hareketler yaparsa sikerim diyeceğim yani. Ee, ask your manager. You fuck. Harbiden öyle bir muhabbete gireceğim yani. Sesimi yükselteceğim bu saatten sonra. Biraz düşünürseniz bu insanların huyuna gitmek lazım. Çünkü hem kendileri piyasadan çekiliyor hem de potansiyel bir rakibimizi piyasadan <laughs> çekiyor. O yüzden gayler candır. Ya gay olmalarında hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok. Hiç umurumda değil. Allah yani more power to you derler ecnebiler yani. İstediğini yap. Harbiden hiçbir sıkıntı yok. Rahatsız olmuyorum yani gay olmasından. Ha ben de sikişmeyecek yani. Ben ben benimle birlikte olmayacak bir sıkıntı yok. Yani beni ilgilendiren bir durum yok. Bana ne, istediğini yapsın. Mutluluklar dilerim. Ama böyle saçma sapan böyle kültürel saçmalıklarla böyle beni e, kendi lügatına sokmaya çalışınca oh that's homophobic, that's sexist. Shut the fuck up ya, gerçekten ağzına vurasım geliyor yani. Amına koyayım. Ben senin kültürünün bir parçası olmak istemiyorum. Dayatma bana bunu. Bir de homofobik ne ya? Fobi ne ya? Fobi korku demek. Ben senden korkmuyorum ki.
Niye korkayım yani? Bir tane çaksan ölecek bir adamsın. Neden senden korku- korktuğumu düşünüyorsun? Yani götünü vurduruyor olman neden benim <laughs> senden korktuğum anlamına gelsin? Çok saçma. Anlamıyorum yani ben bu muhabbetleri. Harbiden beni Müslüman yapacaklar bunlar ya. Gerçekten. En sonunda yani alıp cihat bayrağını Allahu Ekber diye alacağım bunlara yani. Benim gibi bir e, <laughs> antiteisti bile gidip Müslüman yaptınız yani. Bir de şey, ha e, homofobik misin? Kesin yobazsındır, kesin dindarsındır. Değilim amına koyayım ya, değilim. Senin beni sokmaya çalıştığın kalıpta değilim. Dindar da değilim, yobaz da değilim. Ama senin bir saçmalık olduğunu düşünüyorum, evet. <laughs> Senin gerizekalı olduğun konusunu düşünüyorum, evet. <laughs> Yani saçma sapan bir şey yani, beni delirtiyorlar. Hani yani çocuğun çocuğu ekmeğinden de etmek istemiyorum. Ama beni delirtti yani.